Bir iş arama vizesi, D tipi en uygun yol budur. Kimler için? Üniversite mezunları için. Amaç, Almanya'ya 6 ay boyunca iş aramak için gelirsin. Şartlar, üniversite diploman Almanya'da tanınıyor olmalı, Anabin sitesinden kontrol edebilirsin. Almanca veya İngilizce yeterliliği, başvurduğun sektöre bağlı. Kalacağın süre için maddi teminat, yaklaşık 5000-6000 euro. Avantaj, iş bulursan oturma iznine geçiş yapabilirsin. Zorluk, 6 ay içinde iş bulman gerekir. Çalışma vizesi, mavi kart. Kimler için? Almanya'dan bir iş teklifi almış üniversite mezunları. Şartlar, Almanya'da bir firmadan resmi iş teklifi. Yeterli maaş seviyesi, 2025 için yaklaşık brüt 45.300 euro yıllık. Diploma denkliği. Bu vize ile doğrudan temelli yerleşebilirsin. Almanya Lens ailesi olarak çok kısa sürede büyük işler başaracağız. Bize bu sürede destek olmak için kanalımıza abone olup beğeniye tıklayabilir misiniz? 33 ay, bazı durumlarda 21 ay sonra süresiz oturum hakkı gelir. Üçüncü dil kursu vizesi ve sonrasında geçiş. Almanya'ya 6-12 aylık dil kursu için gelirsin. Buradayken çalışma veya eğitim vizesine geçebilirsin. Ski, otomatik oturum hakkı vermez ama geçiş yapan çok kişi var. Sonuç, en kolay ve temelli yerleşmeye en uygun yol, eğer Almanya'dan iş teklifi alma şansın varsa, mavi kart çalışma vizesi. Henüz teklifin yoksa ama mezunsan, iş arama vizesi. Almanya'ya gelip iş bulunca oturum alırsın.